AK Parti Zonguldak İl Başkanı Mustafa Çağlayan sağlık alanında yapılan çalışmaları anlattı. Çağlayan yazılı açıklamasında sağlık alanında vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştıracak, hizmet erişimini güçlendirecek önemli bir adımı daha hayata geçirdik. Aile hekimliği ile hastaneler arasında dijital entegrasyon süreci tamamlanarak sağlık sistemimizin etkinliği ve verimliliği artırıldı. Bu yeni uygulamayla birlikte artık aile hekimlerimiz hastalarını sevk ettikleri uzman hekime dijital ortamda bilgi notu yazabiliyor, gerekli hasta verilerini paylaşabiliyor ve ihtiyaç duyulması halinde de doğrudan hastaneden tetkik isteğinde bulunabiliyor. Artık herhangi bir branşa randevu bulmakta zorlanan vatandaşlarımız kendi aile hekimlerine başvurarak o branşa randevu alabilecek. Elbette aile hekiminin tıbben gerekli görmesi halinde. Bu sistem sayesinde özellikle kronik hasta, yaşlı ve düzenli takibi gereken vatandaşlarımız sağlık hizmetlerine çok daha kolay ve doğrudan ulaşabilecek. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde sağlık sistemimizi sadece bina ve cihaz yatırımlarıyla değil, aynı zamanda dijitalleşme ve insan odaklı yeniliklerle güçlendirmeye devam ediyoruz. Bu vesileyle sağlığımız için gece gündüz fedakarca görev yapan tüm sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyor. Zonguldak'ta hemşehrilerime sağlıklı günler diliyorum dedi.